Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, manifestlerimizin en önemli vazgeçilmezi ısrar etmek ve sonuçtan bağımsız olmak nasıl aynı anda yapılır bunu anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyorum? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyorum. E, ve bol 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 videolara like atıyorum ki bu videolar herkese yayılsın, herkes bu bilgilerden yararlansın diye. Şimdi arkadaşlar, manifest etmenin iki tane altın kuralı var. Bir tanesi e, istediğiniz sonuçta, istediğiniz durumda ısrarcı olmak. Bunu da nasıl ısrar etmeniz gerektiğini anlatacağım. E, ikinci olarak sonuca bağlı yaşamamak. Yani sonuçtan ayrılmak, yani sonucu beklememek, sonuçtan ayrı tutmak kendinizi yapmanız gereken iki ayrı şey. Ve bunlar birbirinden çok farklı konseptler gibi gözüküyor. Ve bunu aynı anda yapabilmeyi e, kimi zaman başaramıyorsunuz. İşte bunu aslında nasıl yapmanız gerektiğini anlattığım zaman çok kolay olduğunu, aslında manifest etmenin ne kadar kolay bir şey olduğunu, istediğinizi istediğiniz zaman e, nasıl manifest ede- edebileceğinizi daha rahat anlamış olacaksınız. Şimdi birincisi ısrar etmek arkadaşlar. Hep bunu söylüyorum. Sonuçta ısrarcı olacaksınız. Sonuçta ısrar etme, eğer ki istediğiniz sonuçta ısrar etmezseniz maalesef istediğiniz sonucu alamazsınız diye bunu sıklıkla tekrarlıyoruz. Fakat bazıları ısrar etme durumunu obsesyonla çok karıştırıyor. Yani obsesif olmakla ısrar etmek arasında aslında çok kalın bir çizgi var ama bu karıştırılıyor. Şimdi normalde siz ısrarcı olmayı şu şekilde anlıyorsunuz. Özellikle bu şekilde yapıyorsanız ve bunda ısrarcı olduğunuzu düşünüyorsanız hata yapıyorsunuz. Mesela sürekli e, e, şöyle bir şey yapıyorsunuz. Mesela üç D'de kötü bir şey görüyorsunuz. Hemen olumlamalara sarılıyorsunuz. Şöyle diyeyim, böyle diyeyim, şunu diyeyim, bunu diyeyim, bunu diyeyim. Yani bunu bir kaçış yolu olarak görüyorsunuz aslında üç D'de olan olayı. Ee, bir e, böyle ben onu görmüyorum, ben bunu görüyorum deme kısmını yapıyorsunuz. Bu ısrar etmek değil. Bunu söyleyeyim. İkinci yaptığınız hata ısrar ederken sürekli teknikten tekniğe atlamak, sürekli yeni şeyler araştırmak, sürekli başka videolar izleyip başka kaynaklar araştırıp daha iyisini bulabileceğinizi düşünmek. Bu ısrar etmek değil, obsesyon yapmaktır. Israr etmek arkadaşlar şudur. Ee, siz bir şey istersiniz ve dersiniz ki finalde ben bunu elde edeceğim. Bu benim istediğim sonuç. Bunun haricindeki herhangi bir sonucu kabul etmiyorum dersiniz. üç D'de buna tam karşıt olan başka bir şey gözünüzün önünde gerçekleşir ve dersiniz ki tamam, bu durum oldu. Beni böyle hissettirdi, üzgün hissettirdi, kırgın hissettirdi. Güzel ama benim istediğim şey bu değil. O yüzden bunu kabul edemeyeceğim. Bunu gerçeğim olarak kabul edemeyeceğim deyip tekrardan istediğiniz sonuca e, odaklanmak. Tabii istediğiniz sonuca odaklanırken de bu olumlamaları vesaire falan bunu yapıyoruz. Evet.
Olumlama yapmak çok güzel bir şey. Güne olumlamalarla başlamak, gece yatarken olumlamalarla bitirmek çok güzeldir. Gerçekten size bilinçaltınızı o yönde programlamanız için bulunmaz Hint kumaşıdır. Ama aslında ısrarcı olmak demek durumlara karşı tepkisiz kalmayı öğrenmek demektir. Yani istemediğiniz durumlara karşı özellikle herhangi bir reaksiyon göstermemek demektir. Ya da o durumdan kaçmaya çalışmak, o durumdan kurtulmaya çalışmak, o durumu çözmeye çalışmak demek değildir. Şimdi bunu en çok nerede hata yapıyorsunuz? Para konusu bir, e, özel kişi konusu iki. Şimdi para konusunda para, istediğiniz paraya odaklanıyorsunuz evet, ama şu anda bir mesela büyüklü bir miktar ödeme çıkıyor önünüze ve hani diyorsunuz ki ben bunu nasıl çözeceğim? Ben bunu nasıl yapacağım? Nereden şey yapacağım? Bak işte ben böyle milyarder olacağım diyordum ama gene bunlarla uğraşıyorum. Dur ben şey yapayım. Şimdi bu tip durumlarda öncelikle kendimi geri plana almak zorundayım. Ne olursa olsun. Kendimi geri plana alacağım. Diyeceğim ki bu durum bana neden böyle hissettirdi? Yani bir borcun çıkması, bir şeyin çıkması beni niye bu kadar kötü hissettiriyor? Eğer ki cevap olarak diyorsam ki benim çünkü param yok. Çünkü ödeyemeyeceğim. Çünkü ödeyemeyeceğimi bildiğim için bu kadar stres yapıyorum diyorsanız son maalesef ısrarcı değilsiniz sonunda. Çünkü sizin ısrarcı olacağınız son e, zengin olduğunuz son. Yani paranızın olduğu son, değil mi? O yüzden şöyle bir bakış açısı gelişti. Yani sonda yaşamak şöyle bir şey. Bakış açılarıyla örnek vereyim. Borç çıktı mı dersiniz ki okey, şu anda bir borç var. Ama benim istediğim şey benim borçlu olduğum kısım değil. Elbet ödeyeceğim. Elbet ödenir. Çok sıkıntı yapılacak bir şey değil. Çünkü ben zenginim. Benim zaten param var ve ben bir şekilde bunu ödeyeceğim. Bununla ilgili stres yapmama gerek yok ya da buna nereden şey yapacağım dememe gerek yok. Zaten ben bu kafa yapısında olduğum zaman şunu biliyorum ki ben o parayı nereden bulacağımı bana bilinçaltım önüme sunacak benim. Ya da özel kişi tezahürlerinizde bunu çok yapıyorsunuz. İstemediğiniz bir hareket görüyorsunuz ya da istemediğiniz bir konuşma geçiriyorsunuz, istemediğiniz bir şeye şahit oluyorsunuz. Hemen diyorsunuz ki ben bunu nasıl çözeceğim? Ben böyle bir şey yapayım. Ya da mesela iletişiminiz yok. Diyorsunuz ki benim bir şekilde bu işi bağlamam gerekiyor bak. Ya da işte ilişki tam oluşmuyor. Diyorsunuz ki benim bir şey yapıp bunu oraya bağlamam gerekiyor. Yoksa başka türlü bu oraya bağlanmayacak diyorsunuz. İşte bu ısrar etmek değil. Israr etmek şöyle, özel kişi için de söyleyeyim. Ben bunun zaten olacağını biliyorum. Şu an böyle bir durum var. Evet, bu beni üzüyor ama ben buna şu an üzülmek zorunda değilim. Çünkü ben duygularını kontrol edebilen bir insanım. O yüzden ben buna üzülmeyeceğim. Buna üzülmek yerine bundan belki bir hafta sonra yaşayacağım güzelliği düşünerek, o yöne bakarak kendimi iyi hissedeceğim demektir ısrarcı olmak. Okey? Yani buna reaksiyon vermeyeceğim şu anda. Bu olaya değer vermeyeceğim. Bu olaya reaksiyon vermem demek çünkü bu olayı gerçeğimde kabul etmem demek. Peki inatçı olmayı anladıysak şimdi bir de sonuçtan ayrı tutulmayı, yani sonuçtan ayrılmayı nasıl yapacağım peki? Hem inatçı olup hem bunu ısrar edip bu sonucu göreceğim, bir de hem de beklememek. Şimdi Aslında e, bu sonuçtan ayrı tutmak kendinizi, kendinizi rahat konuma almak demek. Yani ne zaman olacak, neden olacak, nasıl olacak, işte bir şey yapacak mıyım, bir şey olacak mı, orada mı yapacağım, burada mı yapacağım, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, dur ben buna bir çözüm yolu arayayım, şöyle gitsin demek e, sizi sonuca bağımlı kılar. Yani o sonucun olması için sizden fazla efor sarf etmenize gerek, fazla efor harcamanıza e, sebebiyet verir. Ama aslında manifest etmek demek hiç efor harcamadan elinize geçirdiğiniz şeyler demektir. Bu bu şekilde dizayn edilmiştir. Yani ben sonuca bağlı olmadan şu anda olduğum state'i kabul edersem ben mutluyum. Özel kişi istiyorsam özel kişimle beraberim. Bunun üç D'de nasıl çözüm, çözümleneceği umurumda bile değil. Şu an o kadar iyiyim ki, bak o kadar iyiyim ki şu an olmayan bir şey için kendimi üzmeyeceğim. Çünkü bir şeyin olacağını biliyorum. Evet. Ha şu da var. Olmazsa ne olur? Hiç sorun değil. Çünkü ben kendimi seviyorum. Kendimle bütünüm. Kendimle tamım. Bak. Kendimle tamım. Olmama ihtimali olduğu takdirde de bana bir şey olmayacak. Ben gene aynı durumda kalacağım. Bunu demek zorundasınız. Bu isteğinizden vazgeçmek değil arkadaşlar. Bu zero, yani sıfır konumunda olmaktır. Ne durumda olursa olsun ben mutlu olacağım. Ben yolumu çizeceğim. Ne durum olursa olsun. İstediğim o, o yöne gideceğinden de yüzde yüz eminim. Ama şayet ki bu uzadı ya da bir şey oldu ve o an oluşmadı. Bu beni yıkacak mı? Hayır, yıkmayacak. Anlaştık mı? Sonuçtan ayrı tutmak demek budur. Evet, ben bir şeyleri görüyorum. Şu an olmuyor, etmiyor ama ben biliyorum bunun olacağını. Yüzde yüz eminim. Ve o eminlikle yaşıyorum. O yüzden de bunun ne zaman olacağıyla ilgili umurumda bile değil. Eğer acele ediyorsanız, eğer ki böyle e, zamana takılıyorsanız, ne zaman olacak, ne zaman bitecek diyorsanız maalesef bu da obsesyon bağlı ve sonuca bağlı yaşama türüdür ve sonucu inanılmaz şekilde ertelersiniz. Yani doğal oluşuma karışıyorsunuz gibi oluyor. Anladınız mı? Yani yağmurun yağması için bir doğal süreç vardır ki, vardır ya. <clears throat> Bazen yağmur yağsın diye böyle ekstra bir yağmur bulutu oluştururlar şey olarak. Bunu yapmak gibi ve fayda sağlamaz. İşte bunu yapmak gibidir bu iş. Yani bir doğal sonuca karışıp ona müdahale etmektir. İşte bunları yapmadığınız zaman zaten istediğiniz sonuç size böyle çok hızlı bir şekilde gelir. O yüzden sonuca bağlı yaşamıyorum ve ne yapıyorum? İstediğim sonuçta ısrar ediyorum. Umarım bu kavramları bu videoda çok rahat anlayabilmişsinizdir. Eğer sorunuz varsa aşağı yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz ya da bu konuyla ilgili yaşadığınız anılarınız varsa bunları yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.